Fondada cennettiyim elimde avokado dert değil nere İstanbul nere Chicago şahane bu fonda ya ya koko jumbo lady dile son tango ilk ve son kah. Çamak kökü kurup kötü sonu ne gözüne dizine durur yara zehir Olur düzeltir ölü sola ermek Ne güzel törenim sare güzel Niye hala kamil bu bağda gezer Diye düşün kamil Ama sana bu öyle halimle gömdükçe diyorsun Ah ne güzel bu benim suçum mu şimdi Göçse korkma Senin için değil bu dört dörtlük bomba Benim için hiç onun için iyi Senin içine. hep ölmüş olsam da cici, cici dememek Benimkisi bana olma destek bak homi. Emin ol ki bir çoğu gibi yanar döner olsaydım derdim egoma kontra volta yerine kontrovesti Derler ki kontaz reklam yap ya da hesap aç sosyal mesaj yaz Egon var yapamam büyük egon var istesem de reklam yaptırmaz Ağlama line bu benim tribim değildi ki beğendim ben o sarı klibi neydi bilin mi Ben osursam da dinlenir deli gibi desem de Tribim bitmez bugünlük çünkü her bir bir ders düşerim en dibe bir anda yükselip kendimi bilmem Şimdi çakal bir gibisini sikilmişler Ben neyse mimiklerden ziyade mimi mimi ipte gitmekte gitmektir hep yetenektir hep Kulcu cool, rap dinlemek gibi sektir rap Mucizem tekstimde kendi seç bul bir şey Kek belki ki 75 sene denesen ne olur Eve elimde bu olur orası neresi ise burası tersine doğrudur Ne diyorsam o ötesi birisi yoktur Tüm kariyeriniz benim için introdur içime hep rahat ki namım karateci ama sana kalan baba finger Nasılsa halk beni sevo dediklerimin ana fikri o sara right money fanatic kapımı çal dunk de baba yoksa bile bizi rhyme boy yerinde kal hay çıkar sanki kon sıfır, sıfır yeri kapadı michael bond de vicdanı çıkar içi el vermez bu ego bana bile çıkar için el vermez bir sorun varsa koş bulabilirsen ona sor bana sorma egom bilir ben bilmez egomun kölesidir hayat köpeği parçalan yuvarlak değil köşeli pikap aman dikkat uzaktan sevin kalplerine yuvarlak her dönü için bir saat fark var aramda insan oluyla şu an Alayı Brett de Brent'se hakim ola şu an Flow cross over Conte hey, bu çok fena Yat bir sağa bir sola oh bye bye baby